Evet, şu anda Bedir Mescidindeyiz. Bedir'deyiz. Bedir malumunuz İslam tarihinde büyük savaşlara, büyük savaşların yapıldığı bir mekan sevgili arkadaşlar. Burada on üç tane de sahabemiz yatmakta. Bedir Mescidi görüldüğü gibi Arap mimarisi tamamen bu şekliyle, çatı bunlarda yok sevgili arkadaşlar. Kubbe şu anda yok, görünmüyor. Çift minareli. Her minarede iki şerefeden müteşekkil olmak kaydıyla beyaz renk hakim arkadaşlar. Çok kalabalıklar burası. Kadınlar kısmı, burası da erkekler kısmı. Bedir merkezde burası sevgili arkadaşlar, görüldüğü gibi. Şimdi içeriği de göreceğiz. Burada vakit namazları olmak kaydıyla dışarıdan gelenler de tehiyyetül mescid namazlarını burada eda ediyorlar. Hadi bakalım, şimdi bir de içeriği görelim.